Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, evime hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız canlarım benim? İnşallah hepimiz çok iyiyizdir. Ben iyi olmaya çalışıyorum sevgili takipçilerim. Sizler de inşallah iyisinizdir. Şöyle mutfağıma girdim. Akşam yemeği hazırlayacağım sevgili takipçilerim. Pazara gittim. Biliyorsunuz bizim buranın pazartesi pazarı bugün. Pazara gittim geldim. Bugün dolma dolduracağım sevgili takipçilerim. Şöyle bugün günlerden karışık dolma. Çünkü pazara geç gittim. Anca yetiştirdim sevgili takipçilerim. Birazcık bugün işlerim vardı. Onları hallettim. Sonracığıma evi derledim, topladım, sildim, süpürdüm. İki makine çamaşırım vardı. Onları hallettim derken hemen akşam oldu. Şöyle. Pazardan da şöyle biber, kabak ve patates dolması yapacağım karışık. Kendime de diyet için şöyle birazcık bulgur pilavı yapacağım. Maalesef biliyorsunuz diyetime hala devam ediyorum. İnşallah hep birlikte kilomuzu vermeyi başaracak sevgili takipçilerim. Şöyle pirincimi, kıymamı, salçamı, toz biberimi, karabiberimi, tuzumu şöyle ilave ettim. Şöyle cime sevgili takipçilerim, eşim gelmeden yemeğimi hazırlamak istedim. Şöyle, aslında balık alacaktım sevgili takipçilerim ama akşama kaldığım için balıklar da biraz sanki fazla kokmuş. O yüzden de hiç canım istemedi balığın yanına varınca. Yalana da gerek yok yani, doğruyu söylemem gerekiyor. Canım istemedi. Niyetim bugün benim hamsi pişirmekti ya da istavrit ama bugün de sıcaktı. Aynı yaz günü gibiydi dışarısı. Dün soğuktu, bugün sıcaktı. O yüzden de dedim ki gerek yok. Sen bugün bence karışık dolmayla idare et. Zaten Ecrin, Nisa, babası bir de Rabia yiyecek. Pirinç olduğu için bana yasak ya sevgili takipçilerim. Yüzdüm yüzdüm kuyruğuna geldim. Az kaldı 80'i görmeme. Allah izin verirse. İnşallah 80'i ya bugün ya yarın görmem gerekiyor. Aslında 81'i çoktan görmüştüm ama bir iki kere kaçamak yaptım. Ondan dolayı olmadı.
Şöyle doldurayım. Bir de sarımsaklı yoğurt yaparım. Kendime de şöyle azıcık pilav yapacağım sevgili takipçilerim. Çok fazla yapmayacağım pilavımı. Sütlü pilav yapacağım. Hem tok tutucu hem de şöyle insanı şey yapıyor. Ben sabah bugün ne yedim? Bugün kahvaltıya Rabia ile eşimle birlikte kırmızı et çözlemesi yaptım. Onu yedim. Sonracığıma temizlik yaptıktan sonra Ecrin Nisa'yla dondurma yedik birer tane. Ben sade dondurma yedim. Başka da hiçbir şey yemedim. Bol su içtim. Bugün kahve de içmedim. Doğru dürüst yeşil çay da içmedim. Hiçbir şey yapmadım bugün. Diyorum ya, anca 3-4 günden beri fazla böyle işe güce kendimi verememiştim sevgili takipçilerim. Dün de Rabia yapmıştı, izinliydi. Biliyorsunuz babam rahatsızdı. Allah'ın izniyle bugün doktora gitti. Yasin götürdü. İyi çıkmış sevgili takipçilerim. KOAH hastalığının, yani akciğerinin eskisine göre daha iyi çıkmış. Çok sevindim. Amca sen böyle devam et demiş doktor. Çünkü kız kardeşimin eşi İzmir'de kantaron yağ şurubu yaptırdı sevgili takipçilerim. Özel. Onu içiyor. Ben buradan babama kozalak şerbeti, kozalak pekmezi, bir de kestane balı gönderdim. KOAH hastasına, yani akciğer hastalarına birebir olan bir kestane balı hakikisinden. İnşallah Allah'ın izniyle iyileşecek. Bizlerin ve sizlerin ve babamı sevenlerin duasıyla eskisinden daha iyi olacak. Zona hastalığı için de bugün cildiyeye götürdü. Zona hastalığına da özel bir krem yaptırmış eczaneye doktor. Doktor tanıdık arkadaşlar. Ondan sonracığıma demiş ki amca bir haftaya kadar geçer. Çok da kafana takma. Allah'ın izniyle bu krem geçirir demiş. Tanıdık doktor, tanıdık vesilesi olunca her şey böyle çözülüp gidiyor arkadaşlar. İğneden iple halloluyor Allah isteyince. Ben bugün çok sevindim. Yarın da Allah nasip ederse kalp doktoruna çıkaracak Yasin. Kardiyoloji bölümüne. Ondan sonracığıma inşallah daha iyi olacak. Ben dün çok ağladım sevgili takipçilerim. Dün akşam saat 8-9'a kadar ağladım. Gurbette olunca, göz görmeyince, bir de babamın yaralarını görünce çok böyle içim parçalandı. Ama Allah'ın izniyle Rabbim vermiş olduğu hastalığın şifasını da nasip etti.
Ve hepimizi sevindirdi. Hepimizin de yüzünü güldürdü. Bugün moralim daha iyi oldu. Evimin işini, aşını kendim yaptım. 2-3 gün hiç kolum kanadım kalkmamıştı. Bunu sizler de yaşamış olabilirsiniz. Hiç arkadaşlar kendimi hiç iyi hissetmemiştim. Hep böyle yatasım geliyordu. Ama bugün iyi haberi alınca şükür elhamdülillah her işimi kendim yaptım. Birazcık tabii ki vücut olarak sanki böyle kırgınlığım, yorgunluğum var ama tabii ki o geçecek. Birazcık hani stres, psikolojik olarak çöktüm. Hatta dün beni köye gönderecekti eşim. O kadar. Dedi senin ağlamana dayanamam. Biletini alayım köye göndereyim seni, bir gözün görsün gelsin. Ben gitmedim dedim. Ben gidersem ağlarsam dayanamam. İyice psikolojilerini bozarım onların dedim. O yüzden gitmedim. Bugün de güzel haberi aldım. Geçmiş olsun dileklerini iletenler de var Instagram'ımda. Beni tanıyıp da. Buradan herkese de kucak dolusu tekrardan sevgilerimi gönderiyorum. Allah razı olsun. Bütün hastalarımıza şifa nasip etsin Rabbim. Bütün dua bekleyen hastalarımıza da dua gönderelim. Hiçbir şey olmaz sevgili takipçilerim. Allah nasip ederse Cuma günü de babam için evimde bir Yasin duası okuyacağım. Niyetini de aldım. Kız kardeşim de Yasin zinciri topladı babam için. Böyle bir evlatları yetişmiş babamın, annemin. Gerçekten babam annem gurur duyması gerekiyor. Çünkü ben babam için canımı verebilecek kadar çok severim. Seviyorum da. O kadar ciğerim yandı ki babam için. Sanki bir şey olacak da hani duyacağım, telefona gelecek gibi hissettim 3-4 gün. Çok üzüldüm, çok ağladım, çok düşündüm. Ama Rabbim yüzümüzü güldürdü. Ana baba acısı da çok zor arkadaşlar. Ana baba hastalığı da çok zor. Anneniz babanız dünyadayken, anne babanızı görme imkanınız varken, anne babanıza telefon açma imkanınız varken bol bol arayın. Gitme imkanınız yakınsa bol bol gidip ziyaretlerini, ihtiyaçlarını alın. Eksiklerini, gediklerini tamamlayın. Biz büyüklerimizin duasıyla ayaktayız. Bunu hiçbir zaman unutmayın, olur mu? Anne baba gitti mi bulunmuyor arkadaşlar. Allah'ım da inşallah uzun ömür nasip eder. Tek temennim, tek dileğim o.
Her sevgi bir değil sevgili takipçilerim. Şöyle kolumda sinek mi geldi? Her sevgi bir değil. Herkes sevgisini hissettirme duygusu farklı. O yüzden ben çok yıpratıyorum kendimi. Yıllardır herhalde gurbette olmamdan dolayı. Bir de anne baba sevgisini ben bilmiyorum ya. Benim için onlar varsa ben mutluyum. Onlar varsa ben huzurluyum. Burada konuşmak bile zor geliyor bana. Normalde bugün video çekmeyecektim. Şöyle dedim ki gerek var mı? Ama dedim onlar seni tanıyan takipçilerin. Onlar da senin en azından sıkıntını, derdini paylaşıp hani sohbet alanı oluşturabiliyorlar. Bu yüzden sizinle dertleşmek hoşuma gittiği için paylaşıyorum. Bilmiyorum, siz artık sanki benim böyle bir büyük ailem gibi oldunuz. Şöyle. Şöyle. Sanki biz koca bir aile olduk sevgili takipçilerim. 3-4 günden beri midem de ağrıyor. Stresten, sıkıntıdan. Gitmeyi istedim ama dedim Ecrin Nisa'nın okulu var. Rabia'm çalışıyor. Aslında giderdim ama 15 tatilinde gidip onları getirmek için biraz da sabrettim. Eşimle 15 tatilinde gideceğim. Allah nasip ederse, ömür verirse annemi babamı kendi arabamızla buraya alıp geleceğim. Orucu burada annemle. Çünkü babam bu sene tutamaz. Çünkü babamın ilaçları, oksijen makinesi, astım ilaçları falan var. Babam tutamaz ama annemin de yalnız oruç tutmasını gönlüm razı gelmediği için annemi buraya getireceğim. Babam da birazcık bizim evimizde şenlenir Poyraz'ımızla, Ecrin'imizle, Rabia'mızla. 2 veya 3 ay işte ne kadar durabiliyorlarsa kalsınlar. Başımın üstünde yerleri var. Ne zaman gitmek isterlerse gene arabamızla Allah nasip ederse götürüp bırakıp gelecek arkadaşlar. Eşim de o kadar iyi ki, o kadar anlayışlı ki diyor ki birlikte gider, birlikte getiririz. Hayatta hala diyorum en büyük şansım bence iyi bir eşimin olması, beni anlaması, Ne bileyim ya, derdimi paylaşması. Yani diyorsunuz ya işte bazen yazıyorlar ben Instagram'dan paylaşım yaptım mı? İşte sürekli eşini paylaşıyorsun. Sürekli eşinle şey yaptıklarınızı paylaşıyorsunuz. Eşimi paylaşmayacağım. Kimi paylaşacağım? Sevgili takipçilerim bana söyler misiniz? Benim 29 senelik hayat arkadaşımı paylaşmayacağım. Kimi paylaşacağım? Bir ömür geçirmişiz. 15 yaşından beri yanındayım. 15 yaşından beri çocukluğum, gençliğim, yaşlılığım hep onun yanında geçmiş. Yani ne beklersiniz ki benden? Bu benim bazen arkadaşım olur, bazen dert ortağım olur, bazen eşim olur. O yani benim yaralarımı sarmayı bilir. O benim yaralarıma melhem olmayı bilir. O yüzden Allah bin kere razı olsun. Benim için diyorum ya paraymış, pulmuş. Artık bundan sonrası yalan arkadaşlar. Bundan sonrası benim ailem, çoluğum, çocuğum, eşim ve benim kendi sağlığım. Bir de kız kardeşim tabii ki olmazsa olmaz. O da benim ilk büyük çocuğum sayılır. Çünkü onu da ben büyüttüm. Aramızda 7 yaş var. Annem tarlaya koy giderdi bizi. Ben bakardım ona. O yüzden hayat mucizelerle dolu. Dün ağlıyordum. 2-3 gün ağlıyordum. Üzülüyordum. Ama bugün gülüyorum. Çünkü niye? Rabbim sağlığını nasip etti babamın. O yüzden dediğim gibi sizlerle de bunu paylaşmak istedim. Eşime işte dolmayı doldurdum, eşim kızıma, kızlarıma. Kendime de şöyle bunu sizler bilir misiniz bilmiyorum ama bunlar bizim annelerimizin, annelerimizin annelerinin yapmış olduğu yemek. Sütlü bulgur pilavı. Bunu annem çok yapardı. Yazın özellikle. Bahçemizden de biz marulumuzu getirirdik. Yeşil soğanımızı, marulumuzu. Onunla birlikte hala yazın öyle yaparız. Benim de şimdi canım çekti. Dedim ki azıcık yapayım. Aslında kendime karnabahar ve brokoli aldım. Onu haşlayacaktım ama bunu canım istemedi sevgili takipçilerim. Bugün dedim onu haşlayayım. Üzerine bir sarımsaklı yoğurt dökeyim. Ama canım istemedi. Canım istemeyince de azıcık şöyle bir şeyler yapayım istedim kendime. Çemberim de durmuyor. He, başımdan kayıp gidiyor. Topuzum indi. Pazardan da çok bir şey almadım sevgili takipçilerim. Çünkü dün file markete gittim.
File marketten zaten aldım lahanasını, kabağını. Tatlı yapmak için kabak aldım. Eşime söz vermiştim yazık. Ona bir kabak tatlısı yapmak için. Çok da bir şeye ihtiyacım yoktu. Komşuma bir beyaz peynir aldım. Peynircisi var onun pazarda. Ondan sonra zaten meyve de var evde. Kimse yemiyor, masanın üstünde duruyor. Şöyle biber aldım. Dedim ki melemen falan yaparım bazen kahvaltıda. Şöyle bir kilo domates aldım. Şöyle içime bir kilo domates aldım. Muz aldım Ecrin'e. Bunu da meyveliğe koyacağım. Şöyle pırasayla da turp aldım sevgili takipçilerim. Şöyle turp aldım. Şöyle bir tane kırmızı turp çıkarayım. Şöyle. Bir de pırasa aldım. Bunu da aslında yemek yapacağım, pırasa yemeği. Kendime yapacağım ama sevgili takipçilerim. Bunu da bulgurla yapacağım. Pırasa yemeğini de. Çünkü diyorum ya, diyette olunca ne yapacağımı da şaşırıyorum valla. Şöyle meyveler artık burada durmaktan böyle kendinden geçiyor. Ecrin Nisa da yemiyor. Evde olmasa isterler. Evde olunca yemiyorlar. Değil mi Ecrin Nisa?
Ne?
Meyve. Muz vereyim mi?
Sınava çalışıyorum.
Çalış.
Söylentilerini dikkate aldım.
Ben sınav notların telefondan gelince o zaman konuşacağım. Artık konuşmama kararı aldım.
Tamam, telefonu.
Ah. Şöyle. Yavaş yavaş. Bakın, bugün mutfak dolabımı falan da sildim sevgili takipçilerim. Çok batmıştı. Sana dolma doldurdum anneciğim. Patates dolması.
Teşekkürler.
Sen seversin ya.
Teşekkürler.
Soğanımız orada kavrulsun bakalım.
İnsan diyette olmasa hepsini yiyor. Ama diyette olunca ne yiyeceğimi şaşırıyorum sevgili takipçilerim. Hepsi yasak. Hepsi. Her şeyin bir ölçüsü var. Fazlası hemen geri kilo aldırıyor insana. Kilo verdirme yerine aç gezersen gene veremiyorsun. Ölçülü yemen gerekiyor. Ne zor kilo vermek. Kiloyu almak da ne kadar kolay. Bir günde 2 kilo istediğin gibi alırsın. Ama vermesi bir o kadar zor. Vallahi. Sizler de biliyorsunuz ben ekmeği kestim. Belli güne yaklaştım. Şekeri kestim. Ama 10 kilodan başkası gitmiyor. Şimdi herkes mide ameliyatı oluyor. Çünkü neden? Uğraşıp da kilo vermek zor. Kiloyu vermek için de emek gerekiyor. Azim gerekiyor. Kendini böyle şartlaman gerekiyor. Ben bu kiloyu vereceğim diye. Ama işte aslında ben kendime bu arada bir kahve yapabilirim sevgili takipçilerim. Nescafe içebilirim. En azından iştahımı keser yemek yememi. Şöyle. Şöyle. Şöyle soğanım kavrulmuş sevgili takipçilerim. Şöyle tam bir kase dolusu değil sevgili takipçilerim bulgurum. Bulgurumu niye yıkamadığımı da yazarsanız köy bulguru olduğu için yıkamadım. Gerek yok çünkü biz bunu zaten kaynatmadan önce yıkıyoruz. Şöyle. Soğanla bulgur kavrulurken biraz da toz biber atacağım. Toz biber bunu lezzetini verecek. Tatlandıracak. Ben böyle bol acılı kendim için olduğu için, bir de ben acıyı sevdiğim için bol acı yaptım. Şöyle birazcık da tuz.
Şöyle içime güzelce kavurayım. Bulguru ne kadar güzel kavurursam pilavım o kadar güzel olacak. İnanın. Siz hiç denediniz mi bulgur pilavını? Bence denemelisiniz. Biz eskiden kızıken yani çocukken lahananın içini bile annem sütlü yapardı. Sararken kızlarım yesin diye. O kadar lezzetli olurdu ki. Annemin eli de çok lezzetli. İnsan annesinin yemeklerini de özler. Kaç yaşında olursam olayım annemin yemeği bana her zaman çok farklı gelir. Biraz ben anne ve babacıyım sevgili takipçilerim. Birazcık değil herhalde, çok fazla bir anne baba düşkünlüğüm var benim. Ben de bir anne babayım ama ben de işte hemen çıkıp gidebilirim yani onlar için burada. Hiç şey değilim. O kadar. Anlatamam yani sevgiyi. Şöyle güzelce kavruldu. Şöyle bu sütlü bulgur pilavına salça konmaz sevgili takipçilerim. Sadece bulgur, toz biberle kavrulur. Bir de soğanı ince ince doğrarsın. Soğanı yağda kavurursun. Sonra bulgurunu ilave edersin. Sonra toz biberini, tuzunu. Ondan sonra da sütünü ilave edersin. Tabii ki ben içim su kullanıyorum. Çünkü bulgurum az olduğu için ölçüsünde kullanmam gerekiyor ki çok da fazla olmasın. Şöyle biraz daha olabilir. İşte böyle benden sevgili takipçilerim. Hemen kendime yemeğimi yaptım. Şöyle içine altında yarıma aldım. Sütlü bulgur pilavım pişerken bugün diyette ne yesem diye siz de benim gibi düşünürseniz sütlü bulgur pilavı güzel bir akşam öğünü. Şöyle size dolmamı da göstereyim. Şöyle bulgur pilavım da orada pişiyor. Kahve suyum da orada kaynıyor. Gördüğünüz gibi. Bugünlük böyle olsun sevgili takipçilerim. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.